Herkese merhaba. Zor ve sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Tabii ki atlatacağız ama burada bilinçli olmak çok önemli. Doğru bilgi akışını takip etmekte fayda var. Benim tavsiyem gerekmedikçe evlerden çıkmamak aslında. Sanki hastalık bizdeymiş ve hiç kimseye de geçirmemeye çalışıyormuşuz gibi önlemler almak durumundayız. Bu hepimizi en iyi şekilde koruyacaktır. Bilinçli olmak, farkında olmak ve önlem almak zorunda olduğumuz bir dönemdeyiz. Herkese sağlık diliyorum, hepimize.
Merhaba, Çiçek ben. Beş gün önce Türkiye'ye giriş yaptım ve kendimi karantinaya aldım. Evden dışarıya hiç çıkmadım, ailemi görmedim. Yurt dışından gelen herkesin aynı hassasiyet içinde olmasını umuyorum. İtalya'da koronavirüs sürecine tanıklık eden arkadaşlarımla birlikte sizlerle tecrübelerimizi paylaşmak istedik.
Amacımız Türkiye'nin bu durumla daha iyi mücadele edebilmesi. Bugün itibariyle yaklaşık bir haftadır karantinadayız ve bu durumun daha ne kadar süreceği belli değil.
Alışveriş ve acil durumlar dışında dışarı çıkmıyoruz. Market ve eczaneler dışında her yer kapalı şu anda.
Bizleri merak edenlere duyurumuz, biz iyiyiz.
Ama sizler de iyi olun istiyoruz. Türkiye bu süreci daha rahat atlatsın istiyoruz.
Evet, belki fiziksel olarak iyiyiz.
Ama psikolojik olarak hem kendimiz hem de ülkemiz için bazı endişelerimiz var.
Biz görüyoruz ki istediğin zaman istediğin yere gidebilmek,
sevdiklerine sarılabilmek
ve daha da önemlisi ailenle ve arkadaşlarına vakit geçirebilmek
büyük bir özgürlükmüş.
Biliyoruz ki bu geçici bir süreç.
Bu süreçten sonra hayatlarımıza bunun önemini anlayarak devam edeceğiz.
Sizden ricamız olay buralara gelmeden önlemler almanız.
Evlerinize tuvalet kağıdı depolamaktan ya da marketleri boşaltmaktan bahsetmiyoruz.
Evet, belki gençler olarak çok etkilenmeyeceğiz ama eve döndüğünüzde anne babanız,
ziyaret ettiğiniz anneanneniz ve dedeniz, hastaneye götürdüğünüz babaanneniz sizden daha çok etkilenebilir.
Evet, biliyoruz. Kolonyalarınızı aldınız ve ellerinizi sık sık yıkıyorsunuz.
Bazılarınız evden çalışıyor, okullara bir süre ara verildi.
Fakat bu bir tatil değil.
Dışarıda, kalabalık yerlerde ve alışveriş merkezlerinde vakit geçirmek için bir fırsat değil.
Bu bir önlem.
Bazı şeyler için geç olmadan alınması gereken bir önlem.
Bu yüzden ne bu durumu dünyanın sonu ilan et,
ne de bana bir şey olmaz diye küçümseme.
Yanlış haberlere inanma.
Hapşururken ve öksürürken dirseğini kullan.
Ellerini yıka.
Doktora danışmadan herhangi bir ilaç alma ya da tavsiye etme.
Ve sevdiklerin için dikkatli ol.
Moltissimi di voi hanno fatto dei cartelloni scrivendo andrà tutto bene. Moltissimi lo scrivono su Facebook, nei messaggi. Ma io vorrei capire come andrà tutto bene. Come andrà tutto bene se continuiamo ogni giorno ad uscire per fare la spesa? Quando la spesa si dovrebbe fare una volta ogni dieci giorni. Come andrà tutto bene se ogni giorno tantissime persone escono per andare a comprare le sigarette? Al posto di prendersi, dato che hanno il vizio del fumo, va bene, non entro in merito, ne prendono parecchie, se li mettono a casa, non invece escono per andare a prendere le sigarette ogni giorno. Come andrà tutto bene se la gente va e viene dal benzinaio? Ma questa benzina cosa serve se dovete rimanere a casa? Come andrà tutto bene se tantissime persone chiedono di avere fatti i capelli a casa, il, par- il parrucchiere a domicilio, ma sti capelli a cosa servono? Questi capelli fatti in questo momento a cosa servono? Me lo fate capire? Come andrà tutto bene se tantissime persone mi chiamano per andare a fare la corsetta? Perché sono stressati. Ma ragazzi, io, stu- io corro da vent'anni, tra alti e bassi corro da vent'anni, e a Delia quelli che corriamo siamo massimo una ventina. Ora tutti i podisti sono diventati a Delia. Tutti che vogliono correre. Ma dove andate a correre? Se l'ultima volta che avete fatto un po' di corsa è stata quando avete fatto la corsa campestre a scuola elementare, ma dove andate a correre? Oggi di domenica, tantissime persone in campagna a arrostire carne, a fare barbecue, ma stiamo scherzando? Ma stiamo giocando con la pelle nostra e di tutta la cittadinanza. Facevano delle feste in un condominio. Ci sono andato io solo oggi, di domenica. E siamo sindaco, siamo tutti quelli del condominio, ma il contagio lì è. Stare a casa significa stare solo con la propria famiglia, non con i vicini di casa. Che poi voglio vedere sti vicini di casa che confidenza avete. Tutto ora sti buon vicinato c'è a Delia. Tutti sti buoni rapporti vicinato ci sono a Delia. Gente che per fare il cartellone, il cartellone andrà tutto bene. A casa venti persone per fare sto cartellone, perché il cartellone deve essere bello. E chiamiamo cugini, parenti per fare un cartellone. Quello è contagio.
Tüm dünya gibi ülkemiz de koronavirüs ile mücadele ediyor. Dünyayı saran bu sorunla mücadele ederken dikkate almamız gereken bazı önlemler var. İşte tüm Türkiye'yi koronavirüsün yayılmasından koruyacak on dört kural.
Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca ovalayarak yıkayın. Öksürme ve hapşırma sırasında ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini kullanın. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az üç dört adım mesafe koyun. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Yurt dışından döndüyseniz ilk on dört günü evde geçirin. Ziyaretçi kabul etmeyin ve kendinizi izole edin. İzole edilmiş kişinin odasına da maskesiz girmeyin. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Sık kullandığınız yüzeyleri her gün temizleyin. Hiçbir kişisel eşyayı ortak kullanmayın. Kıyafetlerinizi yüksek ısıda yıkayın. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının. Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol sıvı tüketin. Dengeli beslenin. Uyku düzeninize dikkat edin. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin ve maske takmadan dışarı çıkmayın. Ateş, öksürük, nefes darlığı şikayetleriniz varsa bir sağlık kuruluşuna başvurun. Risk almayalım. Gerekeni yapalım. on dört kurala uyarak koronavirüsün ülkemizde yayılmasına engel olalım. Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Ee, biz oyunumuzun turnesindeyken başladı maalesef koronavirüs salgını. Birçoğunuzdan sürüyle mesaj aldım. Sağlığımla ilgilenen, merak eden, soru soran hepinize ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Ben gayet iyiyim. Ee, ama izole bir biçimde yaşıyorum. Hepimizin yaptığı ve yapması gerektiği gibi. Ee, şöyle söyleyeyim, e, ayrıca bana bir takım mesajlar geliyor. İtalya'da durum nasıl, aç mısınız? Hayır, aç falan değiliz. Marketler açık, eczaneler açık, postane açık, bankalar açık. Ama zaruri olmadığı sürece sokağa çıkmıyoruz. Ve her evden tek bir kişi gidiyor alışveriş yapmaya. Hepinize uyarım şu, lütfen tüm talimatlara uyun. Hijyene çok dikkat edin, ellerinizi sık sık yıkayın. Bu hem kendimiz hem çevremizdekiler için çok önemli. Lütfen sabırlı olalım, cesur olalım. Kendimizi ve çevremizdekileri koruyalım el birliğiyle. Bu salgına son verelim. İyi günler.
Neden konuşuyorum biliyor musun? Kimseye de bir şey demek istemiyorum. Ceza yemekten korktuğum için. Çünkü herkes söyleniyor. Kimse söylemiyor. Ben söylüyorum. İşin aktörü oyuncular. İşin aktörü hocalar. İşin aktörü e, hakemler. Hakemler de var. Bunlar olmazsa futbol olmaz. Ama bir tane daha aktör var, seyirci. Onlar olmazsa hiç olmaz. Şimdi bu dört aktörün hiçbirine sorulmuyor. Hiçbirine. Bakın on yedisinde Salı günü U E F A'nın toplantısı var. Bakın bakalım Avrupa Futbolcular Birliği o toplantıya çağrılmış mı, çağrılmamış mı? Biz de Futbolcular Birliği bir şey yapamaz. Antrenörler Birliği hiçbir şey yapamaz. Ankara'da oturur, kimseye de konuşamazlar. Arada bir iki satır kınama yazarlar. Hiçbir etkisi olmayan Hakemler Birliği hiçbir şey yapamaz. Çünkü federasyonun uydusudur zaten. Yani daha doğrusu şöyledir. Onun e, gözetimi altındadır ve onun yardımlarıyla ayakta durur. Dolayısıyla ben yerli yabancı oyuncuların da bir araya nasıl gelemediğine inanmıyorum. Ya bizim canımızı biz dışarıdan bulduk. Nerede bulduk? Biz de koca koca ailelerin e, e, reisleriyiz veyahut işte eşimiz, dostumuz, çocuğumuz.
Tüm dünya gibi ülkemiz de koronavirüs ile mücadele ediyor. Dünyayı saran bu sorunla mücadele ederken dikkate almamız gereken bazı önlemler var. İşte tüm Türkiye'yi koronavirüsün yayılmasından koruyacak on dört kural. Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca ovalayarak yıkayın. Öksürme ve hapşırma sırasında ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini kullanın. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az üç dört adım mesafe koyun. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Yurt dışından döndüyseniz ilk on dört günü evde geçirin. Ziyaretçi kabul etmeyin ve kendinizi izole edin. İzole edilmiş kişinin odasına da maskesiz girmeyin. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Sık kullandığınız yüzeyleri her gün temizleyin. Hiçbir kişisel eşyayı ortak kullanmayın. Kıyafetlerinizi yüksek ısıda yıkayın. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının. Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol sıvı tüketin. Dengeli beslenin. Uyku düzeninize dikkat edin. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin. Ve maske takmadan dışarı çıkmayın. Ateş, öksürük, nefes darlığı şikayetleriniz varsa bir sağlık kuruluşuna başvurun. Risk almayalım. Gerekeni yapalım. on dört kurala uyarak koronavirüsün ülkemizde yayılmasına engel olalım. Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Koronavirüsün neden olduğu Covid on dokuz salgını tüm dünyada yayılmaya devam ediyor. Türkiye, salgının ilk günlerinden itibaren aldığı önlemlerle uzun süre bu tablonun dışında kalmayı başardı. Şimdi koronavirüsün ülkemizde yayılmasına hep birlikte engel olma zamanı. Sorun küresel, mücadele ulusal. Çözüm yurt dışından dönüşlerde ilk on dört gün uygulanacak birkaç basit kural. Ne yapın edin, yurt dışına çıkmayın. Seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Diyelim ki mecbur kaldınız ve çıktınız. Dönüşte ilk on dört günü evde geçirin. Ziyaretçi kabul etmeyin ve kendinizi izole edin. İzole edilmiş kişinin odasına da sakın maskesiz girmeyin. Bu süre boyunca odanızı sık sık havalandırın. İnsanlarla, özellikle yaşlılar ve kronik hastalıkları olanlarla temas kurmaktan kaçının. Ellerinizi sık sık su ve sabunla en az yirmi saniye boyunca ovarak yıkayın. Sık kullandığınız yüzeyleri her gün temizleyin. Hiçbir kişisel eşyayı ortak kullanmayın. Kıyafetlerinizi altmış ila doksan derecede normal deterjanla yıkayın. Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin. Evden çıkmak zorunda kalırsanız mutlaka maske takın. Ateş, öksürük, nefes darlığı şikayetleriniz varsa bir sağlık kuruluşuna başvurun. Mümkünse Türkiye'den dışarı çıkmayalım. Çıkarsak dönüşte on dört gün kuralına uyalım. Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Alanını etkiledi karantina ve e, pazartesi akşamından itibaren e, geçerli olmak üzere bugün ikinci gündü yani. E, bütün e, restoranlar ve kafeteryalar gün içinde sabah sekizden on sekize kadar açık tutuluyor. on sekizden sonra kapanıyor. Kapanma mecburiyeti var. E, gün içinde de müşteriler bir metre mesafe e, bırakarak kendi bir oturabiliyor masalarda. E, bu nedenle de bütün e, mekanlar e, bir uyarı yazısı asar, asarak müşterilerinden bunu talep ediyor. E, buna uymayanları da sert bir şekilde uyarıyorlar. E, hatta e, bazen e, kafeteryalarda, e, pardon dondurmacılarda mesela çok sık görüyoruz. E, ikişer kişi alıp diğerlerini dışarıda bırakıyorlar ve çok uzun kuyruklar oluşuyor. E, mesela eczanelere iki kişiden fazla almıyorlar içeriye. Süpermarketlere de yirmi kişiden fazla aynı anda alınmıyor. Dolayısıyla bazen kuyruklar oluşuyor dışarıda. Ee, bazı haberlerde mesela çok panik yaşandığı, süpermarketlerin boşaltıldığı, yağmaların yaşandığı haberleri geçiyor. Türkiye'de okudum ben ancak e, doğru olduğunu onaylayamam çünkü böyle bir şey yaşanmıyor burada. E, herkes sakin bir şekilde alışverişini yapıyor. E, hayat gerçekten e, hayalet şehire dönüşüyor Roma. Ben burada yaşadığım için burayı anlatayım size.
Hı hı.
E, akşam sokaklarda yürümeye çıktığınızda gerçekten e, ürpertici diyebileceğim bir sessizlik var. Çünkü hiç alışmadığımız bir şey. Roma çok turistik e, bir şehir ve on beş milyona yakın yılda turist ağırlıyor. E, dolayısıyla bizim için de çok güç bu manzaraları görmek.
Evet, gerçekten çok e, tarihi ve unutulmayacak zamanlar kuşkusuz sizin için de.
E, kafe... Evet, evet.
Peki dışarı çıkıp o, o anlara tanıklık ettiğinde herhangi bir yetkilinin e, affedersin kimsin ve nereye gidiyorsun gibi bir soru sorma hakkı da var galiba karantinada.
E, var. E, çok aciliyeti olmayan durumlarda, iş ve sağlıkla ilgili aciliyeti olmayan durumlarda e, polis durdurabiliyor sizi. E, bana dün oldu mesela, ben e, çekimler için dışarıda dolaşıyordum. Bir asker, iki tane asker durdurdu ve e, gerekçesini sordu, e, kimliğimi istedi, basın kartımı istedi emin olmak için. Dolayısıyla bu sahneler evet yaşanıyor. Ee, başka şehirlerde, daha küçük yerlerde, küçük ölçekli yerlerde bu sahnelerin daha çok yaşandığı haberleri geliyor. Büyük şehirlerde nispeten daha az olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Ee, hı.
Peki e, herkes evinde bu durumda şimdi ilk e, akla okullar da kapalı olduğu için çocuklar da evde, çalışanlar da evde. E, bir şekilde herkes evinde ve dışarıda değil gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Bu durumun psikolojisiyle ilgili mesela neler konuşuyor? Daha çok internet mi kullanılıyor örneğin? Sosyal medya mı daha çok kullanmaya başladı İtalyanlar? Ne yapıyorlar?
E, İtalyanlar Türkler gibi, yani Türk halkı gibi çok zaten sosyal medyayı kullanan bir e, halk. E, daha daha çok sosyal medyada böyle aslında çok içine kapanmadı insanlar. E, bu durumu biraz pozitif bir şeye, e, ana dönüştürmeye çalışıyorlar. E, sosyal medyada da e, okudukları kitapları, evde kaldıkları sürece izledikleri filmleri paylaşıyorlar. E, çok çok bütün bütün böyle bir e, trajik, dramatik bir e, hal içinde değiller insanlar burada. Onu aktarayım öncelikle. E, birbirlerini motive etmek için e, sosyal medyada e, Andrà tutto bene, yani e, Türkçesini çevireyim, her şey çok iyi olacak e, etiketi paylaşıyorlar. Binlerce insan paylaştı bugüne kadar. E, ve herkes birbirine daha temkinli olmaya, e, yetkililerin uyarılarına uymaya davet ediyor. Sosyal medyada yine binlerce kere paylaşılan bir başka etiket daha var. Io resto a casa. Başbakanlık da destek verdi buna. Yani ben evde kalıyorum. E, dolayısıyla e, birçok insan artık evinden çalışıyor. E, bütün büyük şirketler evlerinden çalışmalarını istedi, istedi insanlara. Yani e, çok dediğim gibi bütün bütün böyle psikolojik bir çöküntü yok ama tabii ki bir üzüntü tabii ki var. E, ürpertici sessizlikle şehirdeki benim gözlerim gerçekten çok şikayet ediyorduk. Hani çok turist var, yürüyemiyoruz merkezde diye. E, ama artık onu bile arar olduk. <laughs>
Evet. Ee, bilmiyorum, Venedik halkı çok şikayetçiydi her zaman turistlerden. En çok onlar yakınıyorlardı diye biz burada biliyoruz. Belki Venedikliler memnundur. Var mı bir bilgin bu konuda?
Hayır, ben e, yaklaşık yani e, bu, bu tüm ülkenin karantina alınmasından önce ben on gün önce falan Venedik'teydim. Yine bu virüs salgının yaşandığı bir döneme denk geldi. E, ve yüzde doksan azalmıştı rezervasyonlar ben gittiğimde oraya ve gerçekten incin top oynuyordu meydanlarda Venedik'te. Röportajlar yaptım hem yetkililerle hem halkla e, hem esnafla. E, e, çok inanılmaz derecede bir çöküntü içindelerdi. E, Venedik'in diz çöktüğünü gördüm, e, kendi gözlerimle gördüm, röportajlarda gördüm. E, moral olarak e, çok demoralize olmuş şu an Venedikliler e, ve gerçekten e, şikayet ettikleri e, turistleri geri gelmesini çok büyük arzu ediyorlar.
Peki Esma, oradaki karantina koşulları dış ülkelerle bağlantı ile ilgili nasıl yasakları içeriyor ya da komşuların e, İtalya ile ilgili e, bazı önlemleri mi var? Örneğin arabaya atlayıp İsviçre'ye, Fransa'ya geçebiliyor mu bir İtalyan aile?
Bugün, pardon dün açıklanan iki karara göre iki, iki, iki ülkenin kararı, kararı biraz çok etkisi yarattı İtalya'da aslında. Avusturya ve Slovenya sınırlarını kapattı İtalya'yla. İsviçre bunu reddetti başından beri ve hala reddediyor. Almanya'nın direkt sınırı olmamasına rağmen Merkel bugün açıklama yaptı ve sınırların kapatılmasının doğru olmadığını söyledi. Çünkü İtalya hali hazırda Dünya dünya için çok önemli bir ülke, Avrupa için çok önemli bir ülke, kurucu ülkelerinden bir tanesi ve Merkel İtalya'nın bu şekilde izole edilmesine sert bir şekilde karşı çıktı.
Peki.